Kafamı şişiriyorsun, tokatı patlatacağım şimdi yüzüne.
İşine gelmeyince hemen şiddet, hemen şiddet.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı aile içi eğitim uzmanlarından oluşan bir heyet Hatay'da aile içi iletişim ve şiddetten korunma yolları konularında vatandaşları bilgilendirdi. Kentteki halka açık yerleri ziyaret eden uzmanlar aile içi iletişime dikkati çekti, şiddeti önlemek amacıyla yapılması gerekenleri sıraladı.
Eğer bir erkek çocuk babasının annesine şiddet uyguladığına tanık olursa, iki gün sonra evlendiğinde eşine iki kat daha fazla şiddet uyguluyor. Çünkü babadan görüyor.
Vali Ülgen alanında bulunan bir kahvehaneye çat kapı giren aile içi iletişim uzmanlarını karşılarında gören vatandaş bu duruma ilk etapta şaşırsa da uzmanların söylediklerini pür dikkat dinledi. Uzmanlar bu seminerler ile aile içi şiddetin önlenmesine katkı sağlamayı hedefliyor.
Birazcık erken kalkıp bütünü kendin yapabilirdin. Evlendiğimiz günden beri söylüyorum, o çorapların yeri kapının arkası değil.
Bak Allah'ım yarabbim, sus diyorum kadın sana, sus!
Susmuyorum, susmuyorum. Ne yapabileceksin?
Bak adamı zıvanadan çıkarıyorsun, sus! Bu ülkede her üç kadından bir tanesi bu tarz şiddete maruz kalıyor. Eşinden şiddet gören kadınlar daha çok depresyona giriyor, daha çok elleri titriyor. Kadına şiddete tanık olduğumuzda, bunu yetkililere bildirdiğimizde, Alo yüz seksen üç hattını aradığımızda görevliler hemen harekete geçip şiddete maruz kalan kadını koruma altına alabiliyorlar.
Aile içi iletişim uzmanı Oytun Yumuşak ise Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'in önderliğinde başlatılan projeyle kadına ve çocuklara yönelik şiddeti önlemek yanı sıra şiddete maruz kalındığında neler yapılabileceğine dair bilgilerin aktarılmasının hedeflendiğini kaydetti.
Kadına yönelik şiddeti önlemek amacıyla, çocuklara yönelik şiddeti önlemek amacıyla Türkiye'nin dört bir tarafında kahvehaneleri gezip bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Hatay İl Müdürü Mahmut Aldatmaz, aile içi şiddet, aile birliği, Alo yüz seksen üç ve aile iletişimi konularının ele alındığı seminerler ile toplumumuzun en küçük temel taşını oluşturan ailede iletişimin nasıl olacağına dair kamuoyunda farkındalık oluşturmayı amaçladıklarını söyledi.
Aile içi şiddet, çocuğa karşı şiddet, kadına karşı şiddet, toplumumuzun en küçük, en küçük temel taşı olan ailede iletişimin nasıl olacağına dair bir bilgilenme toplantısı, kamuoyunun farkındalığını ortaya koyma e, projesidir bu.